Melisa.
Merhaba arkadaşlar.
Aa, o ne? Nereden buldun? Kulağı oynuyor.
Burada.
Kulaklığı.
Hadi siz.
Buradan buldun.
Hı hı.
Aa, bak burada da oynuyor. Bak.
Aa, nasıl oynuyor?
Bilmem. Otomatiktir. Sen de oynat bakayım kulağını.
Ne?
<laughs> Çok komik oluyor. <laughs> Nasıl oluyor? Dur bakayım.
Şurada şey var böyle.
Bakayım. Ha.
Nasıl bakıyorsun?
Aynen. Tamam, onu koy. Bak şurada da bir şeyler var.
Ben bunu alıyorum.
Hayır. Gel. Sana gitmez ki. Bak şu karşıda da bir şeyler gördüm. Gelsene bakalım. Dur şu neymiş? Dur şuna bakayım. Aa, salyangoz özü. Vay, salyangoz özü.
Iy.
Dur Melisa, şunu bir incelemem gerek. Bir dakika. Bir saniye. Gel. Aa, o da öyle. Aha, ne kadar güzel. Kışın güneşten korur seni. Ne kadar Melisa fiyatı?
Bilmiyorum ki ama seni şu an çok az duyuyorum.
Vallahi bak. Kulağına bağırayım mı? <laughs> Neredesin sen?
Anne bir tane sen de dener misin?
Sen neredesin?
Ben yokum.
Sen neredesin?
Ben aslında burada yokum.
Şu neymiş? Burada da değişik.
Anne, anne.
Aloe vera ha. Bu neymiş?
Bak anne, aloe vera.
Krem mi? Ha, bak burada da kremi var aloe vera'nın.
Anne gel. Anne gel. Anne.
Tamam aşkım, geleceğim bir dakika.
Ama ben bunu çok sevdim.
Dur, burası yeni açılmış da yeni görüyorum. O yüzden.
Anne.
Bitkisel şampuanlar var. Sarımsak özü şampuan var.
Gel.
Anneciğim gelemiyorum. Dikkatimi çeken şeyler var burada. Hadi yürü. Sonra buraya gelip bakmam lazım. Bak burada da çantalar var. Bu arada çantan hayırlı olsun Melisa Hanım. Bakayım. Vay, çok güzel. Hadi gel.
Ben bununla dolaşacağım.
Bak burada da sen ne kadar... Aa, burada 50 TL'ymiş. Ama bu da güzelmiş. Ay, bu biraz bebeksi kalır sana gerçi. Aa Melisa. Bak burada ne var gözünün önünde görmüyorsun. Uzanma sakın, çok kirli.
Buraya.
Çok kirli. Baksana kiri. Herkes oturmuş çünkü. Çok güzelmiş. Başka?
Anne gel gel.
Ha. Melisa, şunu gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ne kadar güzel şeyler var burada.
Anne.
Efendim anneciğim. Aa, bebek oldu Melisa. Oyuncakları görünce bebekliğini hatırladı. Çocuk mu oldu? Helal helal.
Bu da çok güzel.
Aha, dur sen resim çekeyim bir tane. Çektim.
Gel anne.
Heh.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Çatlak ya.
Fotoğraf çekelim.
Dur. Heh. Ben kulaklarını bırak da görünsün. Bırak onları. He, dikti kulağını. <laughs> Hadi gel. Aa Melisa bak çantaya bak.
Kendime bakmam lazım. Kendime bakmam lazım.
Bak gel. Melisa gel, bir şey göstereceğim. Bu neymiş? Gel gel. Şunu bir açalım. Gel sen aç arkadaş. Onu koy gel. Onu koy gel. Çok güzel şeyler var. Heh. Anneciğim bak bu telefonluk hem de çanta. Çok hoş değil mi? Bak bak arkada fermuarı var.
Tam senlik. Tam senlik.
Tak bakayım. Tak bakayım bir tane görelim. Ay ne kadar güzel durdu.
Ay demiri çok.
Üf. Dur. <laughs> Ay Melisa çok komiksin. Gel çıkartalım bunu.
Anne ben sana şunu göstereyim mi?
Göster. Evet onu gördüm de çok bebeksi birazcık sana.
Çantaya. Çanta.
Gel başka şeylere bakalım.
Hani oyuncakçıya gidiyor?
Oo Melisa. Ama gel seni.
Bu bana gider.
Yetmez. Sana model olarak gösterdim.
Anne gel gel.
Aa şuna bak dur. Çok güzel gömlekler falan var.
Anne. Anne gel.
Kim arıyor beni ya? Ha, Garanti Bankası. Arama Garanti Bankası. Çık buradan.
Anne.
Aa yumuşacık. Fıdık fıdık. Aa bu ne? Ay tepene düşecek şimdi.
Aa, bu ne?
<laughs> Bilmem. Bak.
Ağırlık değil mi? Çok
Dur bir dakika ne yazıyor? Bir saniye. Bir dakika şurada yazıyordur. Kızım bir dursana. Bak.
Yok.
Bak senin istediğin tarz.
Hayır.
Spor tarzı. Diyorsun ya böyle spor.
Saçı spor tarzı.
Spor tarz. Evde spor yapacak kızım. Efendim.
Ben bunu alıyorum.
Neymiş o?
Bay bay.
Aa yine bir şey bulmuş. Aa şu karşıda. Bu neymiş? Yoga. Yoga. Neyse bu ne? Şunlar da var. Ne güzel bir şey ama. Melisacığım. Ay ne kadar güzel spor aleti, bakar mısın?
Artık oyuncakçıya gitsek mi?
Bu da var. Oyuncakçıya da gideceğiz. Şuna bak.
Gel.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? 30 TL.
Şey hani o bizim çektiğimiz şey lastikler var ya.
Ne? Ay. Ha ondan. Tamam vallahi gideceğiz. Şunları azıcık gezelim ne olursun.
Anne.
Vallahi gideceğiz. Söz bak.
Tamam gel o zaman bak. Diyor ki jogging.
Spor aleti. Spor taytları.
Hayır mesela bak şu en baştaki train.
He.
Diğeri pilates. Bak bu fitness.
He. Vay, fitness.
Koşu. Bu da joining. Bilmiyorum bunu.
Şöyle, vay.
Joining'i bilmiyorum.
Ne fark ediyor ki acaba?
Hepsinin aslında şey terlemek için şey var.
Burada. Terleten kumaşlar. Bak.
Hadi gidelim hadi hadi hadi.
Tamam tamam tamam. Şey bakacaktım aslında ben ya. Ben onu gelmişken bakmam lazım.
Ne bakacaktın aslında sen ya?
Oo, cüzdanlara bak.
Hadi gel. Gidiyoruz artık. Hadi gel gidiyoruz.
Farkında mısın? Gidemiyorum.
Gidiyoruz.
Acaba pantolon var burada.
Geliyoruz.
Melisa beni neden çekiyorsun ya?
Gel gel gel. Kusura bakma.
Bak bak yukarıda neler var neler.
Hay.
Gördün mü?
Tamam boş ver onu başta alacağız.
Tamam. Aa, çekme beni.
Kusura bakma.
Tamam tamam tamam. Az gel şuna da bakayım ne olur.
Seni yapamazdım.
<laughs> Şu an çekişiyoruz Melisa'yla da.
Bu benim hatam.
Melisa bu ne? Bunlar. Aa, diş fırçası.
Anne bunlar hepsi makyaj temizlemek için.
Ne kadarmış?
Hepsi anne.
Şundan Melisa'ya alacağım. Aa, arkasına yazıyor fiyatı. Bir bakabilir miyim? Ne kadarmış? 30 TL.
25 lira.
25 mi 30 mu?
25.
Aa, 25 TL'ymiş. Alalım mı bir tane? Tamam.
Anne tahta tahta o gel hadi.
Şu tamam. Tamam gideceğim. Bu.
Aynı. Aynı.
30 görüyorum.
30.
Ya gördün mü?
Yo o da 25 indirimdeydi.
Vallahi ama.
Anne.
<laughs> Düşeceğim vallahi düşeceğim.
Anne gel. Sana bir şey göstereceğim gel.
Tam ay.
Bak hani şunları takıyorlar ya bak bunu da takıyorlarmış.
Ha, o ne?
Hadi gel artık.
Tamam tarak.
Anne. Isıracağım.
Isırma. Ay ay ısırıyor gene.
Isırıyorum açıyorum abi.
Yok yok. Aa bunlar. Bunlar ne? Ay Melisa kurban olayım bir dur ya.
O zaman gel.
Aa şu an boğuşuyoruz dur.
Kusura bakma yani.
Tut şunu. Çantam düştü. Allah Allah.
Aa anne gel gel. Anne.
Neyse neyse.
Ay.
Gel gel. Şş, şu kokusunu sıksana.
Anne sen gel.
Aa, sıkmayacak aşk olsun. Gelsene. Sıkayım bir tane parfüm. Zaten denemek için koymuşlar. Dur bakayım kokusuna.
Oy.
Oo Melisa mükemmel.
Neyse hadi gel. Hadi gel anne ya. Hadi gel.
Ay bak kolum kıpkırmızı oldu.
Niye?
Bakar mısın şu kolumu çekmekten kıpkırmızı. Bak görüyor musun?
Baksana kız saçını boyatmış. Benim yaşımda kız.
Tamam şunu tut şöyle bir dakika. Koklayacağım seni. Ne kadar güzel kokuyor. Ne ö Melisa. Ne ö. Ne ö'sü.
Hadi bak iyice kızart.
Tamam tamam tamam.
Bak hadi bekle.
Şu parfümler ne kadar? Dur.
Bırak.
Fiyatı yazıyor mu?
Anne bırak anne ver anne.
Fiyatını aha 50 lira.
Bak annem kolunu boyattım arkadaşlar.
İşkence görüyorum.
<laughs>
Polise gideceğim.
Hadi.
Yürür müsün artık? Yürür müsün?
Şuna fiyatına bakayım gidelim.
Anne, salyangoz yağlı şey mi?
Efendim. Sana alıp sana süreceğim onu. Tamam hadi gel.
Ay.
Gel hadi gel, ben anneanneyle tekrar gelirim buraya.
Oldu.
Geleceğim vallahi, sen otur.
Oldu.
Aa, sen saç bandanası istiyordun ya, var burada.
Yok istemiyorum, istemiyorum, yok.
Hani bazen lazım oluyor ya sana.
Yok.
Öf, çok sıkıcısın. En sevdiğim yerden çıkarttın beni. Evet.
<laughs>
Evet. Çok gıcıksın.
Oh canıma değsin.
Nerede bu oyuncakçı? Gelmiyorum ben.
Aşağıda.
Nereden iniyoruz?
Euro.
Şuradan mı acaba? Şu ağaçların güzelliğine bak Melisa ya.
Onlar gerçek mi ki?
Değil. Galiba. Bakayım. Değildir ya.
Değil.
Değil. Ay ne kadar güzel ama.
Değil mi?
Ne kadar çiçek gitmiş ha. Değil mi?
Hadi gidelim ama hadi.
Öf. Çok sıkıcısın.
Çok sıkıcısın.
Bir daha seninle gezmeyeceğim.
Bir daha seninle gezmeyeceğim.
Tekrarlama beni.
Tekrarlama beni.
Melisa'ya bir torba kıyafet aldım. Doğum günü hediyesi.
Melisa'ya bir.
Bak.
Ama hiçbirini bana göstermedi.
Göstermem. Umarım olur. Biraz boyu uzadığı için.
Aa, erimiş burası.
Aa evet.
Ne kadar su değil mi o?
Bu buz kayak yeri.
Ama erimiş.
Erimemiş. Yürüyen merdivenlerden indik aşağıya.
İşte geldik Arma.
Melisa bak buraya gidiyoruz. Oraya sonra tekrar geri gidiyoruz.
Oyuncağı.
Ha, haberin olsun.
Gideriz. Ha?
Melisa.
Tamam gideriz.
Burada telefon çekiyor mu acaba ya? Geç. Bırak daha kolumu ya. Kolum kıpkırmızı oldu. Sen burada gez.
Hayır.
<laughs> Aa Melisa.
Sana fidget arıyorum. Fidget.
Fıcıtlarım benim ömrümü yedi. Sen stres atarken ben stresten öleceğim. Ha şu stres atıyor, bu stres attırıyor, o stres attırıyor.
Gel.
Beni strese soka soka
Bir hal oldum.
bir hal oldum ki ne. Bu ne Melisa?
Aman hiçbir fidget değil ya.
Bence yerini sor.
Soracağım.
Fidget'lar nerede?
Pardon. Nerede ki?
Bilmem.
Kimseyi görmedim.
Nerede? Ha bak şurada şu çalışıyor. Yok. Çalışıyor mu? Yok. Şu taraflara gidelim. O çalışıyor mu ki? He, sor.
Merhaba. Fidget var mı?
Fidget. Nasıl bir şeydi?
Stres atmak için oyuncak.
Şey mi basıyorsun üstüne?
Top mu? Sıkmalı böyle bir şey herhalde. Sıkmalı mı?
Yok, Popit gibi mi?
Popit gibi.
He.
Popitler kasada.
Kasada mı? Tamam, teşekkürler.
Kasada evet.
Bir şey soracağım. Kaç
Allah'ım küçük olsaydın, şöyle bir şey alsaydım doğum gününe ne güzel kurtulacaktım.
Anne o ne ya? Gel.
Aa oynamıyor ya.
Ne? Kaslı adamı çekiyorum yemin ederim.
Ay Melisa ya. Hiç kasanın orada dedi. Bunlar değil değil mi? Sor bakayım ablası. Sor bakayım. Ablaya sor.
Şunlar değil mi?
Ha, bunlar mı? Sıkmalı falan var mı de? Kalmadı mı? Eyvah. Kalmamış şansına. Tamam, teşekkürler. Arka tarafta.
Sen arka taraftan nerede dedi?
Hemen buralarda bir yer. Arka tarafta. Alacak mısın?
Evet anne.
Şu karşıdakiler ne? Ay gözlüklü gözlüklü. Allah'ım ne kadar tatlılar.
Squishy arıyorum ama squishy bulamıyorum.
Gözlere bak.
Squishy istiyorum.
Sor abla dedi, nerede dedin?
Hayır gel buluruz.
Git bir daha sor.
Hayır.
Sor sor. Utanma utanma.
Yok yok. Utanmıyorum.
Buradan sor.
Utanmıyorum. Hayır.
Bunlar ne? Bunlar da değil.
Bakacağız işte. Squishy.
Squishy bence bu tarafta mı acaba? Squishy.
Ya da başka oyuncak da olabilir ya.
Oyuncak şart mı ya?
Evet. Bir şey alacağım. Karanlıkta bebeğin kıyafeti parlıyor. Squishy.
Gel şuradan sor. Gel.
Hayır hayır hayır.
Abla boşta bak.
Sen tamam bırak bırak tamam tamam.
Utanmaca yok da. Hani sen çekemiyordun?
Çekemiyorum.
Yine çekemeyeceksin. Al sana squishy.
Anne gelir misin? Gelir misin?
Ayaklarım ağrıdı be.
Ne diyeyim ben?
Çok gezdim.
Daha da geziyorum.
He?
Dur neyi aldın neyi aldın? Ya aynısını almışsın zaten. Al.
Çok tatlı, şuna bak.
Anne bu ne ya? Anne bu ne ya? Senin de ne ilgini çekiyor gözünü seveyim. Bu ne ya?
Çünkü küçükken çok oynardım bunlarla.
Ama artık oynamıyorum işte sorun o.
Tüh. Bak kinetik kumlara bak Melisa. Bak kovada da var.
Benim bir işime yaramaz.
Ama ondan da oynuyordun. Sen ne ara bu kadar büyüdün ya?
Gel.
Üf.
Şey macerası bu.
Aa, anne.
Efendim. Vay Melisa ne kadar güzelmiş. Ne oldu, az önce büyüdüm diyordun.
Ne? Minisel oynamıyorum demedim.
Ne kadarmış?
Bilmiyorum ki, baksana ev olarak kullanıyor bir de. Bak burada içinde evi de var.
Kapısı var.
Evet, fena değil. Bu burada kal.
Aa, burada ahşap ev var mı?
Tamam gel.
Burası oyuncak vardır bence. Ne? Aa, dolma biber.
Bak burada şey minişlerine göre ne yiyecek yok mu?
Minişlerine göre yiyecek yok anne.
Yok mu?
Gel.
Melisa Melisa şuna bak. Şu dondurmalara bakar mısın?
Hadi.
Bak dondurmalara.
Gel.
Yine götürüyor beni ya. Bak minişlere göre ha eşyalar bak.
Miniş arıyor. Anne onlar çok minik.
Çok mu minik? Minişlerin çok mu büyük?
Evet.
Heh.
Çok güzel.
Hiç güzel değil.
Minik, minik.
Minik işte minik.
Ya bu taraftan işte var.
Ay Melisa vallahi dolana dolana tabanlarım ağrıdı lütfen.
Kuş arıyorum.
Artık yeter.
Squishy.
Gel başka bir abi. Bak şuradaki duran abiye bakıyor mu acaba?
Hayır.
Bence diğer tarafa gidelim.
Diğer taraf hangi taraf?
İşte şu tarafa gidelim.
Gel. Ne tarafta dedi ya? Arkada dedi.
Buralarda olabilir mi acaba?
Bakıyorum.
Bakalım.
Ama göremiyorum.
Squishy olarak seni sıkmak istiyorum. Vıcık vıcık vıcık.
Kuşu bulamıyorum.
Ha. <laughs> Gel bak. Bak o senden de. <laughs> Ay Melisa. Çocuk korktu. <laughs> Bak o da onu alıyor.
Niggas in my grill tryna phase me. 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 Niggas in my grill tryna phase me.
Hadi anneanne kapıda bekliyormuş kızım.
Anne bak anne.
Kirby de var burada. Bak bu ne? Ay bu da bir şey yapar da.
Onun oyununu bilmiyorum.
Aa, bunun da üstüne bir şey zıplanıyor bak. Ama 206 TL. Hadi çabuk çek gidiyoruz.
Niggas in my grill tryna phase me.
Ama bir dakika.
Çabuk hızlı. Hızlı dolan şöyle. Bak bakayım başka buralarda var mı öyle? Böyle bir oyun al buralarda. Yok tam arka tarafa geç tekrar. Geç. Burada ne var? Ha, burada. Efendim. Tamam.
Niggas in my grill tryna phase me.
Nerede?
Buradayım.
Heh.
Bir şey almak istiyorum. Sıkılmayacağım, eğlenceli bir şey istiyorum.
Bu ne tabu?
Ha bu anne hani şey var ya mesela top, hani mesela top.
Tabu. Ha, İngilizce. Ha.
Bunları şey yapmadan hayatta çekiyorsun.
Yuvarlak kutu. Ha, aa, bunu alsana.
Niye anne, onun telefonda oyunu da var.
185 liraymış bak.
Niggas in my grill tryna phase me.
Ama Monopoly ama çok pahalı.
Sende bunda da vardı. Bundan da vardı sende.
Yoktu ben de.
Şu cadı vardı ya, oturuyordu.
Ha, aa evet. Anne baksana bende baksana.
Sadece gördüm.
Ben Monopoly istiyorum ama.
Ne?
Niggas in my grill tryna phase me.
Monopoly istiyorum ama 290.
Ya bende yok galiba.
130 yok mu?
Yok anneciğim o kadar. Şunu alsana. Ama onda şeyden var dedin değil mi?
Burada var.
Ha, da var. Şu ne? 130 TL. Bu ne? Zamana ve rakiplere karşı yarış.
Niggas in my grill tryna phase me.
250 soru.
Ana.
Ha, soru soruyorsun. Cevap. Soru cevaplı. Dikkatli bak sen kazan. Bu ne?
Ama bunu bir yerden sanki.
Bu ne bu?
Bilmiyorum ki dikkatli baksan kazan.
Aha 100 TL'ymiş.
Daha düzgün bir şey oldu.
Niggas in my grill tryna phase me.
Pizza var burada. Pizzayı al. Zeka oyunu. Kutu oyunları.
O ne ki?
Bilmiyorum ki.
Kaseti korsan vardı bende, hatırlıyor musun?
Alıyorsan al, ben daha gidiyorum mesela.
Tamam anne, ben bebek alacağım, gel.
Vallahi gidiyorum. Bebek mi?
Hı hı.
Niggas in my grill tryna phase me.
Tamam, bundan sonra bebek alayım, şimdi onu düşünmem lazım.
Ay.
Ne kadar olmuş? 100 TL.
Amerika ona 100 TL mi vereceksin anneciğim?
Anne fiyatı da var. Nasıl? Tamam gel benimle.
Melisa. Son 3 dakika.
Son bu ne kadar?
Niggas in my grill tryna phase me.
150 TL al.
Son 3 dakika. Labirent al 50 TL bak.
Nerede?
Labirent.
O ne? Buldum, bu ne?
Bilmiyorum ki.
Niggas in my grill tryna phase me.
Zeka ve sözlü.
Ha buldum aldım. Mesela bundan yok.
Tamam al hadi yürü.
Ne kadar mı? 110 TL. 10 TL verir misin?
Tamam tamam 10 tane veririm. Yeter ki artık karar ver.
Bunu mu alsam ya?
Bilmiyorum. Bak sonra benim peşime dolanma oyun oyna oyna. Tek ben seninle
Ama top
Niggas in my grill tryna
oynayamam ama.
oynayamam.
Sen arkadaşlarınla
phase me.
Oynanmıyor.
oynarsın dışarıda.
Her zaman dışarı kim çıkacak?
Yazın çıkıyorsun. Evde durmuyorsun hadi. Pişman olma bak. Paranı sonra boşa harcadım diye ağlama.
Niggas in my grill tryna phase me.
Hadi hadi hadi.
Barbie'lerle hep oyun oynar mısın?
Evet, onunla da her gün oynayacak mısın onu da bilmiyorum.
Oynarım.
İyi hadi o zaman. Bu ne? Son kesmene bak. Bu ne?
Benim.
Hadi.
Şunu. Bu ne?
Bilmiyorum.
Ne kadarmış?
Niggas in my grill tryna phase me.
Neymiş bu?
He, slime.
Slime mıymış? Hadi. Hadi git kasaya. Alalım seni kasaya Melisa Hanım.
Niggas in my grill tryna phase me.
Efendim. Dur bir dakika. Fiyatı neden yazmıyor ya?
Niggas in my grill tryna phase me.
Çok şükür.
Hepsini istiyordum ben.
Ah. Olmaz. Hepsi olmaz. Nerede şimdi anneanne? Dur bakalım.
Keşke yarın yine bayram olsa da harçlık toplasak.
<laughs> Ay Melisa. Dur bakayım.
Haftanın hepsi gitti.
Niggas in my grill tryna phase me.
Nerede acaba? Arayalım anneanneyi. Hadi bakalım vedalaş sen. Bugünkü maceramız bu kadar.
Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.